Kelebekler patlıyor kalbimde şu an. Yani çok uzun zamandır böyle hissetmiyordum. Ne güzel bir şey oğlum ya. Girdiğim gibi reklam yedim, bu platformu sil. Onu da değiştiriyoruz amına koyayım.
Bu arada Eray 3 kasa içinde gelecek demiş.
Kick'e geçeceğiz. Ne?
Kendisine 6 aylık abonelik vereceğim bilirse.
Kim?
Chat'ten biri 3 kasa içinde bıçak gelecek dedi.
Tamam. Ben de bir yıllık vereyim.
Bekliyorum.
Ama Twitch'te vermem. Kick'te veririm. Burada Twitch çöküyor biraz paraya.
<laughs>
Ben de ekibi de alıyorum. 6 tane reklam çıktı amına koyayım. Geçen gün bir şey izlemeye çalıştım Twitch'te.
<laughs> Değil mi harbiden?
Kick'e geçiyorum abi. Yani yapacak bir şey yok. O zaten camia tayfa orada toplanmış. Burada Metin ikiciler var.
Ben de artık şey oluyor. Bitmeyecek herhalde diyorum.
Bot atanlar var. Başka da bir sik kalmamış. Yani çok üzücü. 2.2 milyon takipçi yaptık burada. Yıllarca yayın açıp ama kötü bir yere gelmiş. Kick'e geç, biralar benden. Ne birası hocam ya? Bira içtiğimizi mi zannediyorsun ya? Valla. Oğlum abone olmayın. Abone olmayın da. Abone olmayın. Var bir bildiğim, bekleyin de. Ya Diren ya. Var ya.
<laughs> Bir amanlıktır abi. <laughs>